Kanunun çıktığı ilk günden beri direnç gösterdiğimiz, çıkmasında mani gördüğümüz, öğretmenlerin hiçbir problemini çözmeyeceği, eğitimin hiçbir sorununa çözüm bulmayacağını iddia ettiğimiz ÖMK çıktı. Hiçbir sorunu da çözmedi. Ne eğitimin ne öğretmenlerin. Giderek artan enflasyon karşısında da aldığımız ÖMK farkları hem ayrılıklar hem öğretmenler odasında sulh ortamını bozduğu gibi bundan sonra giderek artan enflasyon karşısında öğretmenlerin alım gücünün ve geçim sürecinde giderek kötüleşecektir. Bu konuda basın açıklamamızı 2 Nolu Şube Başkanı Hüseyin Köklü yapacaktır.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza yönelik taleplerimiz, insanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimiz siyasi iktidar tarafından görmezden geliniyor. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenler ve eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunlarına kalıcı çözümler üretmek yerine öğretmenlik meslek kanunu üzerinden eğitim emekçilerine yönelik ayrımcı ve adaletsiz uygulamaları hayata geçirmiştir. Öğretmenlik meslek kanunu ile öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen ayrımlarına yenileri eklenmiştir. Eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi yeni statüler üzerinden dahil edilmiş, aynı derece ve aynı kademedeki öğretmenlere yönelik farklı ücretlenme politikası sonucunda iş yerlerimizde huzursuzluk artmış, belirgin bir şekilde de giderek artmaktadır. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaş kaleminden çalışmak zorunda kalan, bu kadar farklı ve dengesiz ücretlendirme uygulaması yapılan ikinci bir meslek grubu bulunmamaktadır. Eğitim emekçilerinin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren ve eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran öğretmenlik meslek kanunu sonrasında aynı işi yapan öğretmenler arasında ciddi ücret eşitsizlikleri ortaya çıkmıştır.
Değerli arkadaşlarım, öğretmenlik meslek kanunu ve kariyer basamakları sınavı sonucunda 67 bin öğretmen, baş öğretmen, 517 bin öğretmen ise uzman öğretmen ünvanı almıştır. Sınava giremeyen ve 10 yıldan az hizmeti olan öğretmen sayısı ise 400 binin üzerindedir. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin maaşı bugün 12.200 lira civarındadır. Bir okulda aynı derse girip tamamen aynı müfredatı işleyen ve 25 yıllık kıdemi olan 3 öğretmenden kariyer basamakları sınavına girmeyen bir öğretmen 14.000 civarında, uzman öğretmen 17.000 civarında, baş öğretmen ise 19.500 lira civarında maaş almaktadır. Okullarda baş öğretmen ve uzman öğretmen ünvanı alan öğretmenler aynı derece ve kademede görev yapan öğretmenlerden daha yüksek maaş almaktadır. Örneğin birinci ve ikinci derecede olan bir baş öğretmen aynı derece ve kademedeki diğer meslektaşlarına net 4.944 lira. Uzman öğretmen ise aynı derece ve kademedeki meslektaşından farklı bir iş yapmadığı halde net 2.472 lira daha fazla maaş almaktadır. Değerli basın emekçileri, aynı işi yapan, aynı müfredatı uygulayan öğretmenler arasında derece ve kademe farkı dışında göstermelik bir sınav üzerine bu kadar ücret farkı olması adaletli bir uygulama değildir. Aynı işi yapan öğretmenler arasında bu kadar yüksek maaş farkının olduğu bir eğitim sisteminde eşitlikten, adaletten ve nitelikli eğitimden bahsetmek mümkün değildir. Sendikamız yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini sürekli savunmaktadır. Nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari ve teknik personel, yardımcı hizmetliler sınıfı, 4-5 statüsünde çalışan eğitim emekçilerin hakları ve talepleri de dikkate alınmalıdır. Sadece öğretmenler değil, tüm eğitim ve bilim emekçisi arkadaşlarımızın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi hedeflenmektedir.
Bizler Eğitim Sen olarak 14 Mayıs seçimleri sonrasında oluşacak yeni hükümette taleplerimizi şu şekilde sıralıyoruz. İLO UNESCO ortak metni olan öğretmenlerin statüsü tavsiye kararları esas alınarak yeni bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Kamuda en düşük maaş yoksulluk sınırının üzerinde belirlenmelidir. Mevcut ücret farkları derece ve kademe gibi kriterler dikkate alınarak eşit işe eşit ücret ilkesi doğrultusunda düzenlenmelidir. Kamuda maaşlar başta olmak üzere ekonomik, sosyal ve demokratik hak ve özgürlüklerimiz siyasi iktidarın ya da Cumhurbaşkanı'nın insafına bırakılmamalıdır. Sendikamızın ilk kurulduğu yıllardan bu yana temel talebimiz olan grevli, toplu sözleşmeli sendika hakkı yasal güvence altına alınmalıdır. Eğitim Sen Ankara Şubeleri.